Merhaba, ben Erkut Uyan, Körfez Garden sayfasındasınız. Orkide ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi biraz sonra bu videoda anlatıyorum.
Fatih çiçek çiçek yaptı çiçek. Gül mül çabuk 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 çabuk.
Hop, al gel evdeki saksıyı, boşalt içindeki suyu. Hemen çıkart orkideyi yerinden. Köklendirme süngerini ve yosunları burada iyice ayıkla. Şimdi hemen ortalığı temizledikten sonra bir kaba biraz su al, orkideyi al, güzelce köklerini temizle. Hop, al eline hemen makası, temizle temizle temizle. Güzelce bir sil. Başla orkidenin dallarını ve köklerini budamaya. Sonra bas ilacı, bas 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 bas. Biraz Hindistan cevizi kabuğu, iri perlit veya ponza. Ve diğer ağaç kabuklulara biraz karbonu da ekle. Karıştır şimdi, karıştır, karıştır. Güzelce bir harmanla. Çok fena olmadı mı ya? Doldur hemen şeffaf bir saksının içine. Al orkideni içine. Tamamla, tamamla. Vur bakalım şöyle iyice bir dolsun içi. Salla, salla. Evet, biraz da bu tarafa. Salla. Siz bu karışım yerine hazır orkide toprağı kullanabilirsiniz. Güzelce yapraklarını temizle. Elindeymişken Instagram'dan beni takip etmeyi unutma. Şimdi ver suyunu, aksın alttan. on dakika kadar bu suyun içerisinde beklet. Sonra iyice bir süz. Kökleri grileştiğinde tekrar su verebilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Hoşça kal.